Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle amigurumi bebeklerde fazlaca kullanılan ayakkabı yapımından bahsedeceğim. Ben kırmızı iplikle başladım. Bugün sizlerle daha net görünmesi açısından pembe iplikle yapacağız. Bir de üst kısmı için ten rengine ihtiyacımız var. Bugün ama sizlerle öncelikle ayakkabı kısmını çalışmış olacağım. Daha sonra yukarıya doğru bacak kısmını kolay bir şekilde örebilirsiniz. Kullandığım iplik Lanoso Alara Cotton. Sizler yine istediğiniz ipliği aslında kullanabilirsiniz. Şimdi başlayalım. İpliğimizi açtık. İpliği ben iç kısımdan açıyorum. Çünkü böyle örmesi daha kolay oluyor. Diğer türlü yumağın sürekli böyle dönmesi gerekiyor. Size de tavsiyem iç kısmındaki ipliği çekip çıkarmanız. Eğer siz de aynı renklerden örmek isterseniz hemen burada kodları da sizlerle paylaşmak isterim. Renk kodları 933 ve 340 pembe olan. Bir tane kırmızı, bir tane de ten rengim var. Şöyle. Sizler istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz ama ben genelde aynı markanın iplerini kullanıyorum. Daha uyumlu olsun diye. 937, 613, diğeri de 956, 611. Şimdi başlayalım. Öncelikle 7 tane zincir çekerek başlıyoruz ayakkabımıza. Hemen şöyle ilk zincirimizi oluşturduk. 7 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane zincir çektikten sonra en sondaki zincire değil, yani en son çektiğimiz zincire değil, ondan bir öncekine bir tane sık iğne uygulaması yapalım. Hemen içinden batıyoruz, çıkıyoruz bilmeyenler için. Her birine birer tane yapıyoruz bu sırada. 6 tane sık iğne uygulaması yapalım. 1, 2, 3 oldu. 4, 5 ve 6. Şimdi ilk başladığımız yerde şöyle düğüm gibi bir şey var. Onu hemen şöyle iç kısmı alıyorum. Bebeğimin içinde kalacak. Son battığım sık iğnenin olduğu yere karşı taraftan tekrar sık iğnelerime devam ediyorum. Yine 6 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi ilk sıramızı tamamladık. İlk sıramızı tamamladıktan sonra ikinci sırada ilk sık iğnenin olduğu yere iki tane sık iğne uygulaması yapıyoruz. Yani bir tane artırma yapıyoruz. Bir tane battı. Aynı yere bir kez daha batıyorum. Yanındakine yine aynı şekilde iki kez batıyoruz. 1 ve 2. Şimdi her birine birer kere batarak ilerleyelim. 2 ve 3. 3 tane sık iğne uygulamamızı yaptıktan sonra 3 tane artırma ile devam ediyoruz. Burada hemen bu sık iğnenin üzerine çift batıyoruz. Yanındakine yine çift batıyoruz. Son olarak 3. sık iğnemizi de yine çift batıyoruz. Şimdi artırma eksiltme yapmadan normal bir şekilde devam edelim. Burada yine 3 tane sık iğne uygulaması yaptık. Buradaki sık iğnemize yine 2 tane, yani dördüncüye sık iğne uygulaması yapıyoruz. Böylelikle ikinci sıramızı da tamamladık. Şimdi üçüncü sıradayız. İlk yine sık iğnemize 2 tane yapıyoruz. 1 ve 2. Yanındakine yine 2 tane yapalım. 1 ve 2. Şimdi eksiltme artırma yapmadan devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne uygulamamızı tamamladıktan sonra 3 kere çift batıyoruz. Yani aynı yere 2 kez. 1, 2 ve 3. Bu uygulamayı yaptıktan sonra artırma eksiltme yapmadan devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada 8.'ye yine çift batalım. Evet. Bu sıramızı da tamamladık hanımlar. Şimdi ayakkabımızın taban kısmını bitirdik. Ayakkabımızın şu yüksekliği olan kısmını örmemiz gerekiyor. Bunun için de iki sıra herhangi bir şekilde artırma eksiltme yapmadan devam edeceğiz. Ben uygularken şöyle yapıyorum. Şu başladığımız ipliği hemen buraya alıyorum. İki sırayı daha kolay sayabilmek için buradan devam ediyorum. Şimdi iki sıra örelim. Herhangi bir şekilde artırma eksiltme yapmadan tekrar sizlerle buluşalım. Şimdi iki sıramızı tamamladık. İpliğimizin olduğu yer arka tarafını oluşturacak. Şimdi ön tarafına doğru geliyoruz ve ön tarafında tam 6 tane eksiltme yapmamız gerekiyor. Bunun için de tam olarak 1, 2, 3, 4 tane, şöyle 4 tane sık iğne uygulamasıyla başlıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi eksiltme işlemine geçiyoruz. Eksiltme işleminde bir tane alıyorum, bekliyorum. İkinciyi alıyorum ve birlikte çekiyorum. Bu şekilde tam 6 tane uygulamamızı yapalım. 1 oldu. Aldım. Yani 3 tane oluyor. 2. Aldım, çıkarttım, bekletiyorum. Bir yanındakinden yine aldım, çıkarttım. 3, 4, 5 ve 6. Şimdi arka kısmını tekrardan örüyoruz. İlk yaptığımız yere kadar örelim. Yani ilk eksiltmeyi yaptığımız yere kadar örüyoruz. İlk eksiltmenin üzerinden bu sırada tam 3 tane yine eksiltme uygulamamızı yapalım. Hemen ilkine geldik. Şöyle göstermek istiyorum. Buradan yine başlayarak 3 tane eksiltme yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Eksiltme uygulamasını yaptıktan sonra şimdi herhangi bir eksiltme artırma yapmadan devam edelim. 3 sıra herhangi bir eksiltme artırma yapmadan devam ediyoruz. Sonrasında şu kenardaki işlemeyi birlikte yapalım. 3 sıra örelim, tekrar buluşalım. 3. sıramızı tamamladıktan sonra 2 tane zincir çekelim. Sonra örgümüzü tersine çeviriyoruz ve şu V'lerin dış kısmından batıyoruz. Her bir sık iğnemize aynı uygulamayı yapıyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz. Şu dış kısmından, yani ortadan dışa doğru hemen tığımızı geçiriyoruz ve buraya sık iğne ile tutturuyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamladıktan sonra ayakkabı kısmının sonuna geldik. Şimdi ten rengiyle bacak kısmına başlayalım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.